Rüyada avuç içi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Avuç içi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada avuç içi görmek. Avuç içi kapalı avuç içi geçim sıkıntısına ve cimriliğe, açık avuç içi rahat yaşamaya ve cömertliğe, elin içinde kıl görmek, elden çıkacak dünyalığa, avuçları göğe doğru kaldırmak menfaatli bir işe, küçük avuç içi zayıf karaktere. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.